Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Osmanlı Devleti'nde yükselme dönemiyle devam ediyoruz. Bu notlarda Hamza Eren hocamızın tarih notlarından faydalandık. KPSS DAYI YouTube notlarına, YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. KPSS DAYI YouTube sayfasına. Tarih videoları, konu anlatımı, soru çözümleri, vatandaşlık, coğrafya, soru tarzları videoları bol bol gelecektir arkadaşlar. Şimdi Osmanlı döneminde yükselme dönemi 1453 arkadaşlar, 1579 yılları arasında olur. İstanbul'un fethiyle başlar. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle son bulur arkadaşlar. Bakın buradan bir soru gelebilir. Yükselme dönemi neyle son buldu? Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle arkadaşlar, bilmemiz lazım. Şimdi yükselme dönemi padişahları 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet, 2. Beyazıt, 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim, 1. Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim yani Sarı Selim ve 3. Murat arkadaşlar. Arkadaşlar bu yükselme dönemi padişahlarının bunların olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi Fatih Sultan Mehmet ile başlayıp İstanbul'un fethi diyoruz arkadaşlar. Şimdi İstanbul'un fethinin nedenleri: Bizans'ın Anadolu siyasi birliğini bozmaya çalışması, beylikleri kışkırtması bir nedendir. Bizans'ın Osmanlı'nın Rumeli'ye geçmesine engel teşkil etmesi. İstanbul'un eski bir kültür din yerleşim yeri olması. Peygamber Efendimizin hadisi. İstanbul'un coğrafi konumu, Anadolu Rumeli arasındaki bağlantının kurulmak istenmesi, boğazların ele geçirmek istenmesi ve Bizans'ın Avrupa'yı Osmanlı'ya karşı kışkırtması. Fetih için Osmanlı'nın yaptığı hazırlıklar, Bizans'a Karadeniz'den gelebilecek yardımları önlemek için Rumeli Hisarı yani Boğazkesen Hisarı yapılıyor arkadaşlar. Rumeli Hisarı'nı kim yapmış? Fatih Sultan Mehmet. Fatih arkadaşlar. Ne için yapmış? Bizans'a Karadeniz'den gelebilecek yardımları önlemek için. Rumeli Hisarı'nın diğer adı nedir? Boğazkesen. Boğazkesen arkadaşlar. Bizans'a ait Silivri Vize kaleleri alındı. Güçlü bir donanma oluşturuldu. Şahi adı verilen toplar döktürdü. Tekerlekli kuleler yapıldı. Karamanoğlu ile anlaşma yapıldı. Balkanların güvenliğini sağlaması için Edirne'de güçlü bir ordu bulunduruldu. Peki Bizans'ın yaptıkları nelerdi? Sur ve kaleler onarıldı, askerler yerleştirildi. Haliç'in ağzına Zincirler yapıldı arkadaşlar. Grajuva Rum ateşi geliştirildi. Avrupa devletlerinden yardım istendi. Katolik ve Ortodokslar birleştirmeye çalışıldı. 53 günlük kuşatmadan sonra 29 Mayıs'ta İstanbul fethedilmiştir. Arkadaşlar bakın soru buradan gelir. Bakın anlattık anlattık anlattık. Soru tarzı. Fethi Mübin'in açık kesin parlak zafer. Fethi Mübin ne için deniliyormuş arkadaşlar? İstanbul'un fethi için. Direkt çıkar arkadaşlar. Soru bankalarında, denemelerde Fethi Mübin'i bileceğiz. Bakın birinci soru tarzı. Fethi Mübin ne için denilmiştir? İstanbul'un fethi için denilmiştir. Fethin dünya tarihi açısından sonuçları. Bizans İmparatorluğu sona erdi. Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. Arkadaşlar fethin dünya tarihi açısından sonuçları yazar. A yazar, B yazar, C yazar. Mesela yeni çağ kapandı, yakın çağ başladı der. Hangisi yanlıştır der arkadaşlar. Burayı bilmemiz lazım. Orta çağ kapandı, yeni çağ başladı arkadaşlar. İkinci soru tipi. Kalelerin topla yıkılabileceği anlaşıldı. Avrupa'da derebeyliklerin yıkılmasında etkili oldu. Evet, artık kaleler, Şahi adı verilen kaleler, artık Şahi adı verilen toplar kaleleri yıktığı için artık Avrupa'da derebeyliklerin yıkılmasını etkiliyordu. İtalya'ya giden bilginler Rönesans'ı başlattı. Ortodokslar himaye altına alındı. Avrupa'da din birliği önlendi. Ticaret yollarının Osmanlı'ya geçmesi coğrafi keşiflere neden oldu. Fethin Türk tarihi açısından sonuçları: devlet imparatorluk özelliği kazanmıştır. Osmanlı Devleti yükselme dönemine girmiştir. Anadolu Rumeli arasındaki toprak bütünlüğü sağlandı. Devletin başkenti İstanbul oldu. İpek Yolu denetimi için ilk adım atıldı. Osmanlı'nın Türk İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. Türklerin Avrupa ilerleyişi hız kazandı. Fatih 1561'de İstanbul'da Gregorian Ermeni Patrikhanesi'nin açılmasına izin verdi. Şimdi Fatih dönemi Balkan fetihleri: Sırbistan, Mora, Eflak, Bosna Hersek, Boğdan, Arnavutluk. Eflak, Boğdan memleketeyn yani iki krallık olarak bilinir. Arkadaşlar Fatih dönemi Balkan seferlerini bilmemiz lazım. Çünkü bunlar şıklarda çok göreceksiniz. Eflak'ı, Bosna'yı, Mora'yı şıklarda çok göreceksiniz arkadaşlar. Burayı bilmemiz lazım. Fatih döneminde Anadolu'daki fetihler İstanbul, Amasra, Sinop, Trabzon Rum İmparatorluğu. Özellikle bunu bileceğiz. Bakın soru tarzı 3. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu hangi padişah fethetmiştir? Fatih arkadaşlar. 2. Mehmet. Konya, Karaman, Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı yapıldı.
Fatih dönemi denizlerdeki fetihler. 1475 Kırım alındı. Karadeniz Türk Gölü oldu. İpek Yolu Osmanlı Devleti'ne geçti. Evet arkadaşlar, Karadeniz'in Türk Gölü olması hangi padişah? İkinci Mehmet, Fatih dönemi. Fatih Sultan Mehmet. Kırım alarak Karadeniz Türk Gölü haline geldi arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. Preveze Deniz Savaşı'nda da Akdeniz Türk Gölü haline geliyordu. Bunu da burada vurgulayalım. Ege adaları alındı. Limni, Eribos, Tasos, İmroz, Midilli, Semadirek, İşkodra. Fatih'in yaptığı fetihlerden dolayı kendisine Sultanül Bahen ve Hakanül Beyen unvanı verdi. Yani denizlerin ve karaların sultanı. İstanbul'da ilk kez elçi bulundurma hakkı kimlere verilmiştir arkadaşlar? Venediklere. Bunu mutlaka bileceğiz. İstanbul'da ilk kez elçi bulundurma hakkını elde eden devlet hangisidir? Venedikler. Venediklerin bulundurdukları elçiye ne denir? Balyoz. Mutlaka bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın soru tarzı bu. Soru tarzı bu. Balyoz gelir. Venediklerin bulundukları elçiye balyoz denir. 1480'de Gedik Ahmet Paşa komutasında İtalya seferine çıkılmış, Otranto alınmıştır. Fatih'in ölüm haberi üzerine geri dönmüştür. Yani Fatih'in son seferi Otranto. Otranto seferini kim yapmış? Gedik Ahmet Paşa yapmış arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. Peki Fatih dönemi diğer gelişmeler nelerdir? Divana sadrazamlık başkanlık yapmış. Divana sadrazamlar başkanlık yapmıştır. Böylece Divan-ı Hümayun danışma özelliği kazandı arkadaşlar. Eskiden hükümdar başkanlık yapıyordu divana. Şimdi sadrazama verildi. Kanunname-i Ali Osman yayımlandı. Osmanlı'nın ilk kanunnamesi olarak geçer. Bununla sancak sistemi, kardeş katli, culuş bahsi, müsadere. Müsadere arkadaşlar yasal nitelik kazandı. Bakın bu dördünü bileceğiz. Şimdi culuş bahsi neyle, kimin zamanında yasal nitelik kazanıyor? Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet, bakın çıkar. Culuş bahsi çıkar. Ve sancak sistemi de çıkar. Müsadere de çıkar arkadaşlar. Kimin zamanında yasallaşmış? İkinci Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet zamanında arkadaşlar. İlk altın para bastırıldı arkadaşlar. Bakın altın para ekonominin güçlü hale geldiğinin kanıtıdır. Arkadaşlar şuraya bir yıldız. Şuraya bir yıldız. Bakın bundan sonraki her cümle bir sorudur.
İlk altın para kim zamanında bastırıldı? Fatih Sultan Mehmet. Şah-ı Sema Medresesi açıldı. Osmanlı'da açılan ilk medrese. Osmanlı'da açılan ilk medresenin adı nedir? Şah-ı Sema Medresesi. Şah-ı Sema Medresesi kim zamanında açıldı? Fatih Sultan Mehmet. Arkadaşlar yükselme dönemi soru bankalarına çözdüğün zaman bakın bu soru gelecek. Şah-ı Sema Medresesi. %100 Fatih Sultan Mehmet, unutmayacağız. Topkapı Sarayı yapıldı. Osmanlı'nın en uzun yönetildiği saray hangisidir? Topkapı Sarayı. Kim zamanında yapıldı? Fatih Sultan Mehmet. Topkapı Sarayı'nın içinde Çinili Köşk yapıldı. Osmanlı'nın ilk köşkü olarak bilinir. Ayasofya Kilisesi camiye çevrildi arkadaşlar. Bakın mutlaka bilmemiz lazım. Ne zaman? Fatih Sultan Mehmet döneminde. Ayasofya Kilisesi camiye çevrildi. Ali Kuşçu İstanbul'a getirildi. İtalyan ressam Bellini Fatih'in portresini yaptı arkadaşlar. Bellini'yi unutmuyoruz. Fatih'in portresini kim yapmış? İtalyan ressam Bellini. Ayrıca Sinan Bey ve Şihlizade Ahmet de yapmıştır. Portresini yaptıran ilk Osmanlı padişahı Fatih Sultan Mehmet'tir. Enderun Mektebi Topkapı Sarayı'na taşındı. Veraset anlayışında değişiklik yapıldı arkadaşlar. Ülke sadece padişahındır. Hatırlarsanız 1. Murat ne demişti? Ülke padişah ve oğlanın malıdır demişti. Ama Fatih bunu değiştiriyor. Ne yapıyor? Ülke sadece padişahındır diyor. Fatih Avni, çağ açan hükümdar, Sezar, Ebu'l-Feth, Kayseri Rum, Roma İmparatorluğu'nun varisi ünvanlarını kullanmıştır. İlk kez kadın hakları için belge yayımlandı. Zevce-i Taalluk. Arkadaşlar veraset sistemindeki değişikliği unutmuyoruz. İhsaniye adıyla ilk kadın sığınma evlerini açtı. Akşemseddin, Molla Gürani, Molla Hüsrev, Fatih Hocalar yapmıştır. Akşemseddin'i unutmuyoruz arkadaşlar. Fatih'in hocası Akşemseddin. Fatih'in 8 dil bilgisi rivayet edilir. Şimdi Fatih'in karadan alamadığı tek yer Belgrad, denizlerde ise alamadığı tek yer Rodos'tur. Bu yerleri Kanuni Sultan Süleyman almıştır. Şimdi der ki 1. Belgrad, 2. Rodos, 3. Kırım. Kırım arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Fatih Sultan Mehmet döneminde alınmıştır? Kırım sadece 3. Yukarıdakilerden hangisine Fatih zamanında alınamamıştır? Belgrad ve Rodos arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangisi Fatih'in saldırıp da alamayıp Kanuni Sultan Süleyman aldığı yerlerden biridir? Belgrad ve Rodos. Arkadaşlar karada Belgrad, denizde Rodos. Bakın burayı mutlaka bilmeniz lazım. KPSS çalışıyorsanız ya da tarih çalışıyorsanız arkadaşlar Fatih'in alamadığı saldırıp alamadığı, onun yerine Kanuni Sultan Süleyman aldığı ve karada Belgrad, denizde Rodos olduğunu bileceksiniz. Çok önemli. Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet böyleydi. Şimdi 2. Beyazıt. Fatih'in iki tane oğlu vardı. Cem ve Beyazıt. Beyazıt arkadaşlar. Fatih'in ölümünden sonra haberciler bunlara işte babalarının öldüğünü ve İstanbul'a gelmeleri söyleniyor. Ama Cem'in habercisi yolda ölüyor. Beyazıt İstanbul'a geliyor ve padişah oluyor arkadaşlar. Padişah olduktan sonra Cem Bursa'yı alıyor. Bursa'yı alınca diyor ki ben Anadolu'yu yöneteyim. Beyazıt sen de işte Rumeli yönet. Ama Beyazıt bunu kabul etmiyor. Aralarında savaş çıkıyor ve Cem kaybediyor arkadaşlar. Cem önce Memlüklere daha sonra da Rodos şövalyelerine sığınmıştır. Cem Sultan olayı bir iç sorunken bir dış sorun haline gelmiştir. Kimin zamanı? 2. Beyazıt arkadaşlar. Soru buradan gelir. Cem Sultan olayı bir iç sorunken bir dış sorun haline gelmiştir. Cem Sultan olayı hangi padişah döneminde yaşanmıştır? 2. Beyazıt. 1485-1491 yılları arasında Memlüklerle Hicaz su yolu meselesi Cem Sultan'ı himaye etmeleri sebebiyle Ağaçayırı savaşları yapılmıştır. Bakın arkadaşlar 1511'de Şahkulu isyanı çıkmıştır. Şahkulu isyanı 2. Beyazıt arkadaşlar. 2. Beyazıt zamanında yaşanan Şahkulu isyanı bilmemiz lazım. 1484'te Boğda'nın kapısı sayılan ve Karadeniz'de bağımsız olan Killi Akerman kaleleri alındı. Kimin zamanı? 2. Beyazıt arkadaşlar. Killi Akerman bulmamız lazım. Karamanoğullarına kesin olarak son veren padişah 2. Beyazıt. Kanunname-i İhtisap adıyla bir standart kanunu çıkarıldı. Küçük kıyamet denilen İstanbul depremleri yaşandı arkadaşlar. 2. Beyazıt. İlk avarız vergisi alınmıştır. İmdad-ı Seferiye arkadaşlar. Rönesans'ın büyük ressamı, mühendisi, heykeltıraşı Leonardo da Vinci Beyazıt'a mektup yollamış. Haliç'e bir köprü yapmak istemişti arkadaşlar. Detay soru değil arkadaşlar. Leonardo da Vinci'nin mektup yazdığı padişah 2. Beyazıt'tır. İspanya'daki Müslümanların yardım isteğine karşı 2. Beyazıt Kemal Reis'i yollamıştır. Tarihçi Kemal Paşazade İdris Bitlis Saray'da çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. İkinci Beyazıt dönemi yükselme dönemi içinde bir duraklama dönemi yaşamıştır. Çünkü Cem Sultan olayı yaşanmıştır. İşte Şahkulu isyanı çıkmıştır. Küçük Kıyamet İstanbul depremleri yaşamıştır. Arkadaşlar yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi yaşanan dönem 2. Beyazıt dönemidir. Soru bankalarında çıkar arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim. Soru 1. 8 ila 80 yıllık iş sığdıran padişah kimdir? Yavuz Sultan Selim. Osmanlı sınırlarını 2375 km kareden 6557 kilometre kareye çıkarmışlar arkadaşlar. Bakın ne kadar. 3 katından çıkarmış neredeyse.
Onun için Yavuz Sultan Selim çok önemli bir padişahtır arkadaşlar. 8 yılda bu işi yapmıştır. Babası 2. Beyazıt'ın pasif politikalarını kabul etmemiş ve babasını tahttan indirerek tahta geçmiştir. Babası tahtayken babasını tahttan indiren tek padişah Yavuz Sultan Selim'dir. 1514'te Safevilerle Çaldıran Savaşı yaptı. Anadolu'yu Safevi tehlikesini kurtarmıştır arkadaşlar. Dulkadir oğullarıyla Turnada Savaşı yapıldı arkadaşlar. Ve Anadolu siyasi birliği kesin olarak sağlandı. Anadolu siyasi birliğini kesin olarak kazandıran padişah kimdir? Yavuz Sultan Selim. Dulkadiroğulları hangi savaşta yıkılmıştır? Yavuz Sultan Selim. Dulkadiroğullarına hangi padişah son vermiştir? Yavuz Sultan Selim. Arkadaşlar buradan 3 soru çıkıyor. 3 soru arkadaşlar. Burayı bilmemiz lazım. Safevi tehlikesini kim önlemiştir? Yavuz Sultan Selim. Bir soru da buradan arkadaşlar. 1516'da Memlüklerle Mercidabık Savaşı yapıldı. Suriye Filistin ele geçirildi arkadaşlar. Mercidabık'la Suriye Filistin ele geçiriyoruz. Ridaniye Savaşı ile Mısır ele geçiriyoruz arkadaşlar. Yani Mercidabık ve Ridaniye Savaşları'nın da Yavuz Sultan Selim döneminde yapıldığını bileceğiz arkadaşlar. Mısır yani Ridaniye Savaşı'nın sonuçları, yani Mısır Seferi'nin sonuçları arkadaşlar. Halifelik Osmanlı'ya geçti. Kim zamanı? Yavuz Sultan Selim zamanı. İlk Osmanlı halifesi kimmiş o zaman? Yavuz Sultan Selim. İlk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim oldu. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Memlükler yıkıldı. Osmanlı hazinesi doldu. Baharat yolu Osmanlı'ya geçti. Bakın baharat yolu Mısır seferiyle ele geçiyor. Yavuz Sultan Selim'e Hadimül Haremeyn, Mekke ve Medine'nin hizmetçisi unvanı verildi arkadaşlar. Bakın buralardan soru gelir arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim benim altın ile doldurduğum hazineyi bundan sonra her kim doldurursa kendi mührüyle mühürlesin sözünü söylemiştir. Bu sözü Yavuz Sultan Selim söylemiştir arkadaşlar. O kadar çok hazineyle dolmuş ki hazinenin kilidine Yavuz Sultan Selim'in mührü basılmıştır. 1519'da Bozoklu Celal İsyanı çıkmıştır. Bakın arkadaşlar, Bozoklu Celal İsyanı kimin zamanı? Yavuz Sultan Selim. Muhittin Arabi'nin mezarını buldurup yaptıran kişi kimdir? Yavuz Sultan Selim. Piri Reis haritasını 1517'de Yavuz Sultan Selim'e sunmuştur. İdris-i Bitlisi bu dönemde çalışmalar yapmıştır. Arkadaşlar bunların hepsi tek tek bir soru arkadaşlar. Soru bankasında soru çözünce göreceksiniz arkadaşlar. Bunların her biri bir soru. Yavuz Sultan Selim sürekli doğuya sefer düzenlemiştir. Genel olarak batıyla ilgilenmemiştir. Evet. Kanuni Sultan Süleyman.
Arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman'da çıkan bu 4 tane isyanı bileceğiz. Canberli Gazali isyanı, Ahmet Paşa isyanı, Kalender Çelebi isyanı, Baba Zünnun isyanı arkadaşlar. Bu 4 tane isyanın Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıktığını bileceğiz. Not: Osmanlı Devleti'nde en uzun süre tahtta kalan padişah Kanuni Sultan Süleyman'dır. Muhibbi mablasını kullanmıştır. Muhibbi'yi de bileceğiz arkadaşlar. 1521'de Belgrad fethedildi. Neydi arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet'in alamayıp Kanuni Sultan Süleyman aldığı yerdi Belgrad. Avrupa seferlerine üs olarak kullanıldı. 1523'te Rodos fethedildi. Neydi arkadaşlar Rodos? Fatih'in alamayıp Kanuni Sultan Süleyman aldığı yerdi. 1526'da Macaristan'la Mohaç Meydan Muharebesi yapıldı. En kısa süren, yani 2 saatlik bir sürede arkadaşlar, en kısa süre meydan savaşıdır arkadaşlar. Mohaç Meydan Savaşı. 1529'da ilk kez Viyana kuşatıldı. Kış şartlarından dolayı alınamadı arkadaşlar. 1533'te Avusturya ile İbrahim Paşa İstanbul Anlaşması yapıldı. Avusturya Arşidüğü Osmanlı Sadrazamına denk sayıldı. Evet arkadaşlar bakın. Bu soru gelir. Der ki Avusturya Arşidüğü'nün Osmanlı Sadrazamına denk sayıldığı anlaşma nedir? İstanbul Anlaşması ya da İbrahim Paşa Antlaşması arkadaşlar. Peki bu üstünlük ne zaman kaybedildi? Zitvator Anlaşması'yla kaybediliyor arkadaşlar. Bakın. Üstünlük sağladığımız anlaşma İstanbul Anlaşması yani İbrahim Paşa Antlaşması. Üstünlüğü kaybettiğimiz anlaşma Zistavoruk Anlaşması arkadaşlar. 1538'de Barbaros Hayreddin Paşa öncülüğünde Preveze Deniz Savaşı kazanıldı arkadaşlar. 28 Eylül günümüzde Donanma Günü olarak kutlanır. Evet, Donanma Günü neymiş? Preveze Deniz Savaşı arkadaşlar. 1541'de Macaristan tamamen alındı. 1541'de Turgut Reis Trablusgarp'ı ele geçirdi. Bakın Trablusgarp'ı ele geçiriyor arkadaşlar. 1553'te Cezayir Osmanlı'ya katıldı. 1555'te İran ile Amasya Antlaşması yapıldı. İran ile ilk resmi anlaşmanın ismi nedir? Amasya Antlaşması arkadaşlar. Kim zamanı? Kanuni Sultan Süleyman. 1560'ta Piyale Paşa komutasında Cebre Deniz Savaşı kazanıldı Haçlılara karşı. 1565'te Malta Seferi yapıldı ancak Turgut Reis'in hayatını kaybetmesiyle kuşatma kaldırıldı. Yani Malta'yı kuşatıyor ve alamıyoruz. 1566'da Kanuni'nin son seferi nedir? Zigetvar Seferi'dir arkadaşlar. Burada hayatını kaybetmiştir. Zigetvar Seferi'ni unutmuyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in neydi? Otranto. Peki Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi neymiş? Zigetvar. Zigetvar sorularda çıkar arkadaşlar.
Kanuni döneminde Fransa elçisi Dilaforis ve Pargalı İbrahim Paşa arasında kapitülasyonlar konusunda taslak hazırlanmış ancak Pargalı İbrahim'in ölümüyle sadece taslak olarak kalmıştır. Yani bu dönemde Fransızlara kapitülasyon verilmemiştir. Fransa kapitülasyonlar 1569'da 2. Selim döneminde verilmiştir. Evet arkadaşlar, Fransa kapitülasyonlar 2. Selim dönemi verilmiştir. Şimdi Hint Deniz Seferi'ne katılanlar nelerdir, kimlerdir arkadaşlar? 1, 2, 3 diye verir. Yukarıdakiler hangisinde Hint Deniz Seferlerine katılan komutanlar olarak verilir? Piri Reis, Murat Reis, Seydi Ali Reis, Hadim Süleyman Paşa'yı bileceğiz arkadaşlar. Peki Hint Deniz Seferleri neden düzenlendi? Portekizlerin Müslüman ticaretini engellemeleri, baharat yolunun güvenliğini sağlamak istemesi, Müslümanların Osmanlı'dan yardım istemesi. Peki başarısızlığın nedeni nedir? Gereken önemin verilmemesi, gemilerin okyanuslara dayanıklı olmaması, Hint denizinin iyi bilinmemesi arkadaşlar. Evet. Kanuni'nin hocası Kastamonulu Hayrettin, Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi arkadaşlar. Şimdi Fatih dönemindeki Şeyhülislam'ın Ebu Suud Efendi olduğunu bileceğiz. Tablosunu yapan İtalyan ressam Titan'dır. Kanuni döneminde Şehzade Beyazıt'ın isyan etmesi üzerine padişahın en büyük oğlu sancaklara gönderilmeye başlandı ve diğer şehzadeler sarayda tutulmuştur. Arkadaşlar bunu filmde de görmüşsünüzdür. Şehzade Beyazıt'ın isyan etmesi üzerine padişahın en büyük oğlu sancaklara gönderilmeye başlandı ve diğer şehzadeler sarayda tutuldu arkadaşlar. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa çok önemli arkadaşlar. İki tane projesi var. O projeleri bilmemiz lazım. Şimdi devşirme kökenli olan Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa 1. Süleyman, 2. Selim ve 3. Murad'a sadrazamlık yapmıştır. Aynı soru böyle gelir arkadaşlar. 1. 1. Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman, 2. 2. Selim, 3. 3. Murat ve 4'e başka bir padişah verirler. Derler ki Sokullu Mehmet Paşa hangilerine sadrazamlık yapmıştır? 1. Süleyman, 2. Selim ve 3. Murat. Arkadaşlar mutlaka bilmeniz lazım. Bak soru buradan gelir. Soru tarzı arkadaşlar. Bu madem soru tarzı videosuysa yükselme döneminin soru tarzı budur. Özellikle 2. Selim ve 3. Murat döneminde devlet işlerinin kendisini yürüttüğünden dolayı bu dönem onun ismiyle anılır. 1573'te Kıbrıs Lala Mustafa Paşa komutasında fethedildi. Arkadaşlar Kıbrıs'ı fetheden komutan kimmiş? Lala Mustafa Paşa. Bakın soru tarzı. Kıbrıs'ı fetheden komutan Lala Mustafa Paşa. Bileceğiz arkadaşlar. Sınavda çıkar. Lala Mustafa Paşa çok önemli. Şimdi Doğu Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti sağlandı. 1571'de Kıbrıs'ın alınmasından dolayı Haçlarla İnebatı Deniz Savaşı yapıldı ve Osmanlı Devleti yenildi arkadaşlar. Bakın İnebatı Deniz Savaşı'nı bileceğiz. İlk büyük deniz yenilgisidir ve ilk kez Osmanlı donanması yakıldı arkadaşlar. Diğer Osmanlı donanmaları Çeşme'de, Nevari'de ve Sinop'ta yakılıyor. Ama biz ilk defa İnebatı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanmasının yakıldığını bileceğiz. Soru bu arkadaşlar. Osmanlı donanması ilk defa nerede yakıldı? İnebatı'da. İnebatı yenilgisi üzerine Sokullu Mehmet Paşa Venedik elçisine biz Kıbrıs'ı almakla kolunuzu kestik, siz donanmamızı yakarak sakalımızı kestiniz der. Nerede söylemiş bunu? İnebatı yenilgisi üzerine arkadaşlar. Biz Kıbrıs'ı aldık, sizin kolunuzu kestik. Siz bizim donanmamızı yaktınız. Siz bizim yani sakalımızı kestiniz der. Arkadaşlar şurası da soru tarzı. Don Kişot yazarı Cervantes'in İnebatı Deniz Savaşı'na katıldığı ve yaralandığı rivayet edilir arkadaşlar. 1574'te Tunus alındı. Kuzey Afrika fethedildi arkadaşlar. Fethi tamamlandı. 1578'de Portekizlerle yapılan Vadius Şer Savaşı ile Fas Osmanlı toprağına geçti arkadaşlar. Fas ve Tunus'ta arkadaşlar Sokullu Mehmet Paşa dönemi olduğunu bileceğiz. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa projeleri Don Volga projesi 2. Selim dönemi, Kırım'ın güvenliğini sağlamak, Rusya'nın Karadeniz'e inmesini önlemek, İran savaşlarında donanmadan faydalanmak, Türkistan halkları ile ilişki kurmak. Ordunun başında sefere çıkmayan tek padişah kimdir? 2. Selim. Soru tarzı arkadaşlar. Ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah 2. Selim'dir arkadaşlar. Sürekli saraydadır. Şimdi arkadaşlar hemen böyle bir tekrar edelim. Yükselme döneminde neler olmuştu? 1453'te İstanbul'un fethi Fatih Sultan Mehmet, Sırbistan alındı Fatih Sultan Mehmet, Amasya alındı Fatih Sultan Mehmet, Mora 2. Mehmet, Sinop ve Trabzon alındı Fatih Sultan Mehmet, Eflak'ın alınması Fatih Sultan Mehmet, Bosna Hersek'in alınması Fatih Sultan Mehmet, Otlu Beylik Savaşı Fatih Sultan Mehmet, Kırım'ın fethi yani Karadeniz Türk Gölü haline geldi Fatih Sultan Mehmet, Boğdan'ın alındı, Arnavutluk alındı, İtalyan seferi yapıldı arkadaşlar. Cem Sultan olayı kimle yapılmıştı? Kimin zamanıydı? 2. Beyazıt arkadaşlar. Şahkulu isyanını unutmuyoruz. 2. Beyazıt. İspanya'daki Yahudilerin İstanbul'a getirilmesi 2. Beyazıt. Sağkulu isyanı 2. Beyazıt arkadaşlar. 2. Beyazıt. Şahkulu isyanı 2. Beyazıt. Çaldıran Savaşı Yavuz Sultan Selim, Turnada Savaşı Yavuz Sultan Selim, Mercidabık Savaşı Yavuz Sultan Selim, Ridaniye Savaşı ile halifelik bize geçiyordu. Yavuz Sultan Selim. Ridaniye ile Mercidabık karıştırmayan arkadaşlar. Ridaniye ile halifelik bize geçiyor. Belgrad alındı. Rodos alındı.
Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar. Belgrad ve Rodos'u Fatih saldırmış, alamamıştı ama Kanuni Sultan Süleyman alıyor. Mohaç Meydan Muharebesi en kısa süren meydan savaşıydı. Kanuni Sultan Süleyman. 1. Viyana Kuşatması Kanuni Sultan Süleyman kış nedeniyle tamamlanamamıştı. İstanbul Antlaşması, İbrahim Paşa Antlaşması dedik. Ne olmuştu? Avusturya karşısında üstünlük kazanmıştık. Avusturya arşidüğü Osmanlı sadrazamına eşit sayılacaktı demiştik. Preveze Deniz Savaşı Kanuni Sultan Süleyman. Zigerfeld Seferi Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferiydi arkadaşlar. Bir sonraki ders duraklama dönemine devam edeceğiz. Dinlediği için teşekkür ediyorum arkadaşlar.